Öyle kolay değil bu işler.
Özür dilemiş ama ya.
Dilesin bana ne? Ben onu öyle bir süründüreceğim ki görecek o.
<laughs> Planlar planlar diyorsun yani.
Aynen öyle.
Bir yerde oturup bir şeyler içelim mi? Konuşuruz. Hem benim aklıma da bir şeyler gelir belki.
Ya aslında çok isterdim ama benim biraz işim var.
Ben biliyorum o işi. Zeynep'e gideceksin değil mi?
Yo. Yağmur söyledi, o hastaymış evde. Başı falan ağrıyormuş sanırım.
Oo, haberler alınmış hemen.
Dilan.
Ne? Zeynep'le iyice yakınlaştın, beni unuttun. Yalan mı?
Sen benim yakın arkadaşımsın. Zeynep başka mevzu biliyorsun.
Evet.
Asma yüzünü. Bak şimdi şuraya düşüp bayılacağım.
Ay tamam tamam, bayılma. <laughs> Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Tamam.
Gittikçe zayıflıyorsun. Bak ben bunu fark ediyorum. Gözlerinin altı çöktü. Artık rejim yapma, olur mu?
Bırakacağım, merak etme.
Ya bak. Hep öyle diyorsun ama bırakmıyorsun.
Tamam, bırakacağım diyorum.
İyi. Hadi ben kaçıyorum o zaman.
Tamam.
Eve gidince ara beni, tamam?
Tamam, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bay bay. Merhaba Aksel. Ben Melis. Müsait misin şu anda? Selam.
Selam. Çiçekleri geri almıyoruz yalnız.
Efendim?
Yok bir şey. Beğendin mi?
Teşekkür ederim. Çok güzeller.
Rica ederim. Aramanı pek beklemiyordum açıkçası. Şaşırdım.
Ben de.
Nasıl yani?
Seninle konuşmak istiyorum.
Ha. Teşekkür işin bahanesi diyorsun yani.
Yo, öyle değil de.
Buyurunuz. Dinliyorum o zaman.
Bak, normalde tanımadığım birinin arabasına binip...
Bir yere gidecek bir kız değilsin. Biliyorum.
Evet.
O zaman niye geldin?
Çünkü Kerem'le ilgili bir şey oldu.
Öyle mi? Ne oldu tam olarak?
Boş ver, ne olduysa oldu işte. Ama canımı sıkacak bir şey yaptı. Beni insanların içinde rezil etti.
Anladım.
Senin yüzünden olduğunu söyledi. Sen onu zorlamışsın. Tehdit etmişsin.
Ben.
Evet. Bu yüzden seninle konuşmak istedim. Neden böyle bir şey yaptın?
Melis, sen bu hikayenin en masum parçasısın biliyor musun? Gerçekten.
Ne demek o?
Yani Kerem'e bu kadar fazla güvenme demek.
Ya bir şey söyleyeyim.
Ufuk sen misin?
Benim. Yardıma ihtiyacınız var mı Kerem Bey?
Vallahi hiç adamı tanımıyorsun hiç. Ufuk soru sormaz. Gelir, yapar ve gider.
Anladım Kerem Bey. Yalnız benden duymuş olmayın ama siz Zeynep'ten bayağı hoşlanıyorsunuz. Yani böyle romantik bir şey falan mı yapsanız?
<clears throat> Vallahi Ufuk, ben senden ne zaman fikir istedim acaba? Ha? Evet. Bence seni artık kovmak lazım çünkü ne bileyim belki aklının başına gelir.
<laughs> Hayır, şimdi benim anlamadığım şu. Kerem Bey, şimdi böyle ortam falan hazırlamışsın da...
Hı.
Eğer diyorum Barış Bey bunları görse, hatta Melis Hanım da öğrense falan. Böyle iş iyice içinden çıkılmaz bir hal alsa ne olurdu diyorum Kerem Bey.
Kerem Bey.
Aa, Ufuk. Şimdi bu mekana iki Ufuk fazla. Ne yapacağız?
Ufuk onlar nedir?
Kırmızı gül bulamadım, o yüzden beyaz aldım.
Hı. Kırmızı gül bulamadım. Çok güzel. Peki pastayı ne yaptın?
Çikolatalı aldım.
Çok, çok güzel. Yani koskoca memlekette meyveli pasta bulamadın. Öyle mi?
Ne yazık ki.
Ah Ufuk, ah yani bir gün, bir gün işini becersen var ya. Yani bütün İstanbul'u geziyorsun ve bir kırmızı gül bulamıyorsun. Bu mu?
Zaman dar olunca
Ha, zaman. Peki. Ufukcuğum şimdi ne yapacaksın sen? Ha?
meyveli pasta bulacağım.
Meyveli pasta bulacaksın aynen. Peki gülleri ne yapacaksın? Hı?
Kırmızı alacağım.
Aynen kırmızı alacaksın. 15 dakika içinde hem kırmızı gül bulacaksın hem de pasta bulacaksın. Ne yapacaksın?
Hem meyveli pasta bulacağım hem de kırmızı gül bulacağım.
Aynen. Güzel. Hadi defol git.
Anlaşıldı.
Git hadi. Geri zekalı.
Neyse o zaman ben de yavaştan kaçayım. Kolay gelsin.
Hadi gecikiyoruz.
Geliyorum. Özür dilerim, beklettim.
Çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim sevgilim.
Günaydın.
Günaydın paşam. Hadi iyi dersler.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz canım. Tamam. Hadi çıkalım biz.
Seni çok takdir ediyorum biliyor musun? 10 numara yapıyorsun işini. Acaba diyorum, transfer tekliflerine açık mısın? Mesela neden bir bataş olmuyorsun ki? He? Düğün varmış yakında.
Nereden?
O kadar da olacak Ufuk'um. Şimdi sana teklifim şu. Madem yuva kuruyorsun, bu işler biraz masraflı olur. Değil mi? Yani kirası var, beyaz eşyası var, gelinliği var, damatlığı var. Ben seni açıktan göreyim. Sana kral bir düğün yapayım. Evini de döşeyeyim. Sen bunu bir düşün. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.